Ayı kim çaldı? Berk çok şanslı bir çocuk. Çatı katındaki odasında göğe bakan bir penceresi var. Yatağına yattığı zaman gökyüzünü seyredebiliyor. Kuşları, bulutları ve uçakları izlemeye bayılıyor ama en çok aya bakmayı seviyor. Soğuk bir Kasım akşamı Berk yatmaya hazırlanıyordu. Sık sık yaptığı gibi ayın şekline bakmak için penceresine doğru gitti. Ama ay ortalıkta görünmüyordu endişeye kapılıp ayı kim çaldı acaba diye geçirdi içinden. En iyisi bahçeye inmekti. Böylece gececil hayvanlardan bilgi alabilirdi. Çünkü gececil hayvanlar geceleri ay çıktığında hepimiz uyurken ortaya çıkarlardı. Berk önce kirpiyi gördü. İyi akşamlar kirpi diyerek kibarca söze başladı. Ne de olsa kirpinin kalbini kırmak istemiyordu. Acaba ayı gördün mü? Onu hiçbir yerde bulamıyorum da. Yo dedi kirpi. Görmedim. Bu akşam çalılar arasında yiyecek aramakla meşguldüm. Peki dedi Berk. Rahatsız ettiğim için kusura bakma. Etrafa bakılmaya devam etti. Be Sonra Berk tilkiyi gördü. İyi akşamlar tilki diyerek kibarca söze başladı. Ne de olsa tilkinin kalbini kırmak istemiyordu. Acaba ayı gördün mü? Onu hiçbir yerde bulamıyorum da. Yo dedi tilki. Görmedim. Bu akşam yuvamızda yavrularımla oyun oynuyordum. Peki dedi Berk. Rahatsız ettiğim için kusura bakma. Etrafa bakınmaya devam etti. Sonra Berk Porsuk'u gördü. İyi akşamlar Porsuk diyerek kibarca söze başladı. Ne de olsa Porsuk'un kalbini kırmak istemiyordu. Acaba ayı gördün mü? Onu hiçbir yerde bulamıyorum da. Yo dedi porsuk. Görmedim. Komşuların kedileri için dışarı koydukları nefis kedi mamasını yemekle meşguldüm. Berk gitgide endişeleniyordu. Ya hiç bulamazsa ayı? Ya yatağına gittiğinde bir daha ayıyı göremezse? Ya astranız olma hayali suya düşerse? Ne olacaktı? Hem gecedil hayvanlar kendilerine yol gösteren ay ışığı olmadan işlerini nasıl yaparlardı? Berk bahçedeki ufak köstebek yuvasına takılıp tökezleyince düşüncelerinden sıyrıldı. Tam o sırada birdenbire köstebek yuvasından dışarı fırladı. İyi akşamlar köstebek diyerek kibarca söze başladı. Ne de olsa köstebeğin kalbini kırmak istemiyordu. Acaba ay gördün mü? Onu hiçbir yerde bulamıyorum da. Yo dedi Göstebek. Bu akşam tünelde çukur kazmakla, çayın yanında lezzetli solucanlar aramakla meşgulüm. ''Belki de bilge baykuşa sormasın. O her şeyi bilir ve bahçeyi çok iyi gören bir yerdedir. Ayın başına ne geldiğini o bilebilir. Çok teşekkür ederim dedi Berk. Harika bir fikir. Gidip baykuşu bulacağım. Baykuş büyük kestane ağacında Bahçe'nin kralıymış gibi tünemişti. "İyi akşamlar Baykuş," dedi Berk heyecanla. "Bu gece etrafa neler oldu? Ayı kim çaldığını gördün mü acaba?" "İyi akşamlar Berk," dedi Baykuş. "Ağacın tepesinde tünediğim yerde hiçbir şey gözümden kaçmaz. Tilkiyi yiyecek kararken, tilkiyi yavrularıyla oynarken Borsuk'un komşunun kedi mamasını yerken, Köstevi'yi de tünelde çukur kazıp solucan ararken izledim. Sana diyebilirim ki ayı kimse çalmadı. Berk çok üzüldü. İyi de ay nerede de öyleyse dedi. Bu akşam hiçbir yerde görünmüyor, gökyüzüne bak. Hiç yıldız görebiliyor musun diye sordu baykuş. Şey hayır dedi Berk. Çünkü bu gece hava bulutlu diye açıkladı baykuş. Hava bulutlu olduğu zaman ay ve yıldızlar saklanır. Ama bulutlar gider gitmez hepsi yine ortaya çıkar. Merak etme. Dur. Emin misin diye sordu Berk. Koskoca ayın bulutların arkasına saklanması ona pek inandırıcı gelmemişti. Evet dedi Bilge Baykuş. Yarın gece yatağına yatıp pencerenden dışarıya seyrederken ayı görürsün. Berk eve dönüp yatağına yattı. Baykuş'un söylediklerine ikna olmadığı için Uykuya dalarken hala endişeliydi. Ertesi gece erkenden yatağına yatmak için ve baykuşun haklı olup olmadığını görmek için sabırsızlanıyordu. Işığı kapatıp yatağına girdi. Baykuşun dediği gibi pencereye doğru baktı. Ay bütün ihtişamıyla oradaydı. Kocaman, parlak beyaz aydınlatan ay. Berk rahatladı ve derin deliksiz bir uykuya daldı. Rüyasında asların tolduğunu gördü.